Sosyal ve Aile Bakanı Fatma Şahin, Zürih'te çiçeklerle karşılandı. Bakan Şahin yapacağı toplantı öncesinde bayanlarla bir araya geldi ve UETD'nin çalışmaları hakkında yetkililerden bilgi aldı. Avrupa Türk Demokratlar Birliği Başkanı Emre Hasan Yılmaz, hoş geldiniz konuşmasının ardından sosyal ve aile alanları ile ilgili yaptıkları araştırma ve anketler hakkında bilgiler verdi.
Yine çocukların alkol, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklar edinmesinden dolayı duyulan endişe oranı %53. Bu problemler
Söz alan Büyükelçi Tanju Sümer, bakan ve misafirleri selamladı.
Misafirlerimize de gördünüz. Burada çok değerli bir katılım vardır. Burada bize şeref verdiğiniz için size ayrıca teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bu fırsatı vermiş olduğunuz için bize ve aziz dostlarımıza.
Ardından toplantıya katılan Bakan Şahin, yurt dışındaki vatandaşlarımıza her konuda yardıma hazır olduklarını söyledi.
Önce Sayın Başbakan Yardımcımızın 11 yıl önce geldiği zaman söylediği bir şey var. Diyor ki hep ne olmadığımızı anlatmaya çalıştık. Hep yapacaklarımızdan bahsettik ama karşıdaki soru işaretleri gözlerden, bakışlardan ya bunu nasıl başaracaksınız? Hele bir yapın bakalım. Bakışıydı. Çok da inanmıyorlardı diyor. Ama bugün
Avrupa Demokratlar Birliği İsviçre Teşkilatı tarafından düzenlenen toplantıya Bakan Şahin'in yanı sıra Büyükelçi Tanju Sümer, Başkonsolos Aslı Oral ve ateşeler katıldı.
Neden önemli olduğunu, Türkçe ve Türk kültürü dersinin neden önemli olduğunu vatandaşlarımıza her
Çok sayıda kadın dernek kolları ve kadın dernekleri başkanlarının katıldığı toplantıda vatandaşlar bakanı soru yağmuruna tuttular.
Acaba Roche İsviçre genelinde biliyorsunuz hocalarımız yetersiz. Bunlara çoğalması için bir önlem alınır mı acaba?
Tüm soruları dikkatlice dinleyip isimleriyle notlar alan bakan ardından vatandaşların sorularını tek tek cevaplandırdı.
öncelikle Hüseyin Bey'in söylemiş olduğu uyuşturucuyla ilgili bir sorusu var.
Bakan Şahin, arkadaşımız Cemil Baysal'ın sorularını içtenlikle cevaplandırdı.
Özellikle Davos'ta ne gibi sorularla karşılaştınız? Bu konuyla ilgili kısaca görüşlerinizi almak istiyorum.
Şimdi tabii Davos çok başarılı geçiyor. Benim ikinci Davos'um. Geçen yıl katılmıştım. Geçen yıl tabii dünyadaki kriz çok daha derindi. Bu sene biraz daha pozitif gündeme dönmüş durumda ama hep herkes Türkiye'nin başarısından bahsediyor. Türkiye bu krizi nasıl atlattı, bu kadar nasıl büyüyebildi, bu alanlarda nasıl bu kadar başarılı işler yapabildi? Hem ekonomikten sorumlu Sayın Başbakan Yardımcımız da soruyorlar, hem de sosyal alanda bizde aile ve sosyal politikalar alanında da oradaki sosyal krizi, Avrupa'daki sosyal krizi çözecek çok temel çalışmaları yapmayı başardık ülkemizde. Kadın hakları ile ilgili, Kadının statüsünü yükseltme ile ilgili eğitimde, sağlıkta, istihdamda çok önemli çalışmaları yaptık. Bunları paylaştık. Geçen yıl bize Meksika, Japonya ve Türkiye'ye görev gücü oluşturma görevi verilmişti. Ama bir yıl sonunda biz dersimizi çalışıp özel şirketlerle bir araya gelip anketler yapıp bunun için altyapıyı oluşturmamıza rağmen diğer ülkelerde bunların hiçbirinin yapılmadığı söylendi ve Türkiye örnek olarak gösterildi. İnşallah başarılı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz ve bu başarıları taçlandıracak çalışmaları hızla yapmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Efendim bir başka konu kabinedeki değişiklik. Birçok bakan arkadaşınızın da bu konuyla ilgili yorumları oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz kabinedeki son değişiklik?
Şimdi biz takım çalışmasının içerisindeyiz. Başbakanımızın liderliğinde. Bugün burada oluruz. Yarın ben bundan önce Genel Merkez Kadın Kolu Başkanıydım. Şimdi buradayım. Yarın mesele şu. Liderin takım oyuncularını nerede oynatacağıyla alakalı. O da toplam başarıyla alakalı. Şimdi bizim bundan önceki bakanlarımız beraber şu an değişen bakanlarımızla ben çok çok iyi çalıştım. Çok emek verdiler, çok gayret gösterdiler. Bu bir bayrak yarışı. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız da en az onlar kadar başarılı olup bu bayrağı, millete hizmet etme bayrağını alıp ileriye doğru taşıyacaklar. Yani bizim geldiğimiz kültür, değerler, benlik yoktur. Bizde biz vardır ve bugün buradayızdır, yarın oradayızdır. Mesele geride ne bıraktın, ne yaptın, bittiği zaman, makam bittiği zaman bu toplum seninle alakalı ne düşünüyor? Ben bütün arkadaşlarımın bu konuda çok büyük gayret gösterdiğini şahidiyim. Toplumdaki karşılıklarının da şahidiyim. Sayın Başbakanımızın liderliğinde biz hep en iyi yapma yolunda gayret ediyoruz. Dolayısıyla bu bir takım çalışmasının, takım ruhunun bir sonucudur diye düşünüyorum.
Teknik direktörümüz hangi görevi verirse sahada biz çıkar oynarız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle. Bundan önce onu, şimdi mesela bugün kabineden olmayan arkadaşımız yarın genel merkezde görev alıyor. Bugün genel merkezde olan arkadaşımız kabinede görev alıyor, grupta görev alıyor, komisyonlarda görev alıyor. O kadar çok yapacak iş var ki. Önemli olan kişinin kendini iyi yetiştirip alanda kendine verilen görevi iyi bir şekilde yapması.
Efendim bakanlığınızın çok önemli çalışmaları var. Bunlardan bir tanesi de Türk Gençlik Dairelerinde Türk gençleri için bir çalışma hazırlığındasınız. Bunu somut olarak biraz açıklayabilir misiniz? Nedir bu çalışmanın ayrıntıları?
Şimdi kendi ülkemizde de çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Gençlikle ilgili. Gençlik Spor Bakanlığımız zaten aktif bir şekilde çalışıyor ama Aile Bakanlığı'nın da kadın üzerinde, çocuk üzerinde yaptığı çalışmaları gençlerle de beraber koordineli bir şekilde de çalışıyoruz. Mesele şu, özgüveni yüksek, kendiyle, değerleriyle barışık, bilgiyi ve teknolojiyi kullanan gençler yetiştirmek istiyoruz.
Zaman beşeri sermayeyi kullanma zamanı. Kim bunu daha iyi kullanırsa geleceğe hükmedecektir. Biz de onun için yarınlar açısından bunu yapmayı çok önemsiyoruz.
Efendim, vaktinizi fazla almak istemiyorum. Somut olarak mutlaka vatandaşlarımızın duymasını istiyorum dediğiniz bir konu var mı? Kameraya bakarak bütün Avrupa'daki vatandaşlarımız, ailelere, anne babalara seslenerek biz Avrupa'daki vatandaşlara yönelik şu şu çalışmaları planlıyoruz şeklinde.
Şimdi bakın, çok güçlendiklerini görüyorum ben. Bir 50 yıl önce işçi olarak gelenlerin bugün çocukları sanayici oldu, işveren oldu, spor alanında, siyaset alanında söz sahibi oldular. Bu önemli bir güç. Tabii ki sorunlar olacak. Sorunları çözebilmek için de gücümüzü birleştireceğiz. İşte bugün eğitimle ilgili daha önemli çalışmalar yapılması talebi var. Değerler eğitiminde talepler var. Biz de bakanlıklar olarak bunların bu taleplerini yerine getirmek için çalışmalarımızı güçlendireceğiz. Bir ve beraber olduktan sonra ben çözülemeyecek hiçbir sorun olmadığını düşünüyorum.
Avrupa Türk Demokratlar Birliği Başkanı Emre Hasan Yılmaz, katılımdan ve ilgiden memnun kaldıklarına dikkat çekti.
Biliyorsunuz 2012 yılının sonlarına doğru bir anket çalışması yapmıştık. Bu anket çalışmasındaki sorunları tespit ederek bu yönde ne yapabileceğimizi konuşmuş, istişare etmiş ve ilgili bakanlığımızla paylaşmıştık. Sağ olsunlar Fatma Şahin Hanımefendi, Sayın Bakanımız bizleri İsviçre'deki vatandaşlara kırmadı ve bugün bizlerle bir arada oldu. Bugün birçok sivil toplum kuruluşu temsilcileri, sivil toplum kuruluşundaki bayan kadın kollarındaki görevli arkadaşlar hep beraber bir araya geldik. Bundan sonraki çalışmalarda ne yapabiliriz'i görüştük. Özellikle malum anketimizdeki artık şimdi sonuçları da ilk kez burada Post gazetesiyle paylaşabiliriz. Örneğin İsviçre'deki kadınlarımıza erkeğiniz tarafından şiddete maruz kalıyor musunuz diye sorduk. Maalesef bu oran %15 çıktı. Şimdi bu saatten sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile bu orana göre İsviçre'de ne yapabiliriz'e konuşacağız, neler yapabiliriz'e konuşacağız. Ayrıca yine çocuklara şiddet oranı ailelerde %12 oranında çıktı. Dolayısıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı denildiği takdirde akıllara direkt kadınlar geliyor. Ancak bizim çalışmamızda da göreceğiniz üzere sadece kadınlara yönelik değil, çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik çalışmaları da inşallah gerçekleştireceğiz. Güzel bir ortamdı, güzel bir akşamdı. Yine birlikte olduk, yine beraber olduk. İnşallah bundan sonra da birlikte ve beraber olmaya devam ederiz.
Bu böyle bir toplantıya gerçekten çok nasıl diyeyim, severek katıldım. Çok güzel bir şey. Hele gençlerin nasıl?
Size göre verimli geçti mi? Bakanın mesajları verimli miydi size göre toplantı?
Benim için verimliydi. Hele gençlerin geleceği için çok güzel konuşmalar oldu. Yani inşallah bunlar da başarılı olurlar. Daha da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum.
Büyükelçim yanımda Tanju Sümer Bey. Efendim, siz toplantıyı nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Vatandaşla bakan, elçimiz, konsolosumuz hep bir arada.
Valla büyük bir fırsat oldu tabii, vatandaşlarımız sorunlarını bakanımıza doğrudan doğruya iletme fırsatı buldular. Bize gerekli talimatları verdiler, not aldılar. Bu sorunları Türkiye'de de takip edilecek. Dolayısıyla bunların çözümü bakımından önemli bir adım atılmış oldu. Sayın Bakanımızın bize verdiği bu destek dayanışma dolayısıyla bu sorunların çözümünde biz de bir hız, bir ivme kazanmış olacağız. Zaten bu sorunları biz de biliyorduk ama şimdi Sayın Bakanımızın dikkate getirilmiş olması bunların bence çözüm sürecini hızlandıracaktır diye düşünüyoruz. Biz de bunları tabii sürekli olarak iletiyoruz bakanlıklarımıza ama şimdi Sayın Bakanımız bunları doğrudan doğruya vatandaşlarımızdan duymuş oldu. Bu da tabii bu şeylere daha bir hayatiyet katmış oldu çözüm süreçlerine. O açıdan ben de çok memnunum. Bir de vatandaşlarımız da Sayın Bakanımızı görmekten özellikle hanımefendiler çok büyük bir memnuniyet duydular sanıyorum. İnşallah bunlar kısa zaman süreleriyle tekrarlanır diye düşünüyorum. Yani bakanlarımızın bu tür toplantıları vatandaşlarımızla yapmaları, doğrudan görüşlerini elde etmeleri, not etmeleri, onları bakanlıklarda takip etmeleri bizim işimizi de son derece kolaylaştırıyor gayet tabii. Bu açıdan biz de çok memnunuz.
Çok olumlu bir şahsiyet olarak düşünüyorum. Düşündüğümden daha verimli bir toplantı oldu. İnanıyorum ki bundan sonra her şey çok başka olacak. Konsolosluklar ve dernekler arasındaki çalışmalar, paylaşımlar çok başka olacak. Ben iyi şeyler düşünüyorum, güzel olacağını zannediyorum. Ayrıca bunun dışında ben entegrasyon projesinde çalışmalar yapıyorum. Bu konuda hakikaten birçok sorular cevaplandırıldı. Umarım verilen sözler, destekler yerine getirilir. Bekleyeceğiz. Zaman içinde göreceğiz ne gibi destekler olacak. Güzel buluyorum, iyi geçti.
Evet, çok memnun kaldım. Bilhassa bu kadar yoğun ilgi görmesi bu toplantının beni çok sevindirdi. Tabii sorunlar çok yönlü, çok farklı ama bakanlığın açık olması ve bütün sorunları ciddiye alması beni çok sevindirdi. İleri dönük de bir şeylerin daha bazı girişimlerin de bulunacağı, yapılacağına da inanıyorum.
Bakanımız önce geldiği için çok memnun olduk. Çok sağ olsun. Sorular biraz tek yönlü gibi geldi bana. Herkese çok söz hakkı tanınmadı.
Zaman darlığından Ancak bu gibi toplantıların sık sık yapılması, Evet.
Olumlu geçti, olumlu geçti. Tabii tercihimizdir. Tabii tercihimizdir. Sık sık
En azından yetkili
Kurumların
Sesimizi yetkili kurumlar duyması açısından tabii ki iyi olur tekrarlanması.
Fatma Hanım'ın çalışmalarını daima takdir etmişimdir. Bu konuda özellikle ailelere çok önem, yani ön plana çıkardıkları için. UETD'nin de bu konuda başarılarından dolayısıyla tebrik ediyorum. Çünkü önemli, hassas bir konu. İsviçre'de aile, İsviçre'de kadın, İsviçre'de çocuk birebir en önemlisi.
En önemli konularından bir tanesi.
Bizi biz eden, toplumumuzu eden çekirdektir, ailedir. Geleceğimizi bizi temsilen de burada koruyandır, çocuklarımızdır. Bunun ama başına gelendir kadındır. Yani bu üç unsuru da unutmamak şartıyla bunu ele almaları gerçekten çok önemli.
Bence çok güzel bir toplantı oldu. Özellikle vatandaşlarımızla devletimizin burada buluşması çok güzel bir atmosfer, bir sinerji oluşturduğu kanaatindeyim. Beklediğimiz gibi vatandaşlarımızın temel sorunu hepimizin bildiği gibi eğitim. Eğitim noktasında duyarlı olmaları da bizi çok sevindirdi. Buradaki özellikle hanım kardeşlerimizin eğitim noktasındaki duyarlılıkları bizi çok mutlu etti. Bizler de var gücümüzle elimizden geldiğince eğitim noktasındaki sorunları çözmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 4 aydır önce tespit ettik. Bu tespitlerimiz neticesinde problemler 3 aşağı 5 yukarı belli. Neler yapabiliriz? Bunlar noktasında çalışmalarımız var ama herkesin şunu bilmesi lazım ki tek başına eğitim müşavirliği bunun sorunun altından gelemez. Üstesinden gelemez. Onun için ben bu konuda herkesi, bütün dernekleri, bütün velilerimizi ellerini taşın altına sokmalarını istiyoruz. Ve hep beraber inşallah bu sorunların üstesinden geleceğiz. Efendim basın müşaviri olarak Hacı Mehmet Bey neler söylemek ister bugün toplantıyla ilgili?
Şimdi Sayın Bakan'ın arz etmiş olduğu, belirtmiş olduğu bir husus vardı. Orada özellikle kendilerinin yurt dışında açılım ve yurt dışında yaşayan Türklerin ailevi problemlerine de değinecek şekilde ve o problemlerin çözümüne dönük olarak kendileri uzman gönderebileceklerini, bu konuyla ilgili kendi teşkilat yasalarında değişiklik yapılması ile ilgili çalışma yaptıklarını belirttiler. Biz de bu çerçevede zaten bizim kendi teşkilat yasamızda Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün teşkilat yasasında hükümet faaliyetlerinin iç ve dış kamuoyuna anlatılması ve sonuçlarının tespitine ilişkin gerekli anket çalışmalarının yapılması noktasında bizim yasal altyapımız var. O çerçevede kendilerine ilettiğimiz şekilde uzman gönderdikleri takdirde biz vatandaşlarımızla o uzmanları buluşturmak suretiyle karı koca ilişkileri, anne baba çocuk ilişkileri konularında o uzmanlarla vatandaşlarımızı değişik platformlarla karşı karşıya getirmek suretiyle o sorunların çözümüne katkıda bulunmaya çalışacağız her konuda. Tabii belirtmiş olduğu hususlar güzel hususlar, iyi olacak inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.